Hastum! Haydi! Ya Allah!
Alin Aktaş geliyor. Protokol haricinde, alt protokol haricinde tüm hemşehrilerimiz, önce Sayın Başkanım Sayın Mustafa Varank Beyefendi, kıymetli milletvekillerimizi, Cumhuriyet İttifakımızın il başkanlarını huzurlarınıza arz ediyorum efendim, buyursunlar. Ön taraf lütfen. Kendilerine sözü veriyorum. Kocaman bir alkış rica ediyorum.
Sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Öncelikle çok kıymetli vatanımıza, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Parti'mizin çok değerli il başkanına, Burada bulunan tüm milletvekillerine, belediye başkanlarına, her iki partimizin ilçe başkanlarına burada var. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün biz sahaya çıkmadan önce Cumhurbaşkanımız yarım saat kırk dakikalık bir toplantı yaptı. İl başkanlarına ve belediye başkan adaylarına. Orada özellikle şunu söyledi. Biz Cumhur İttifakı içerisinde bir amacımız var, bizim bir gayemiz var. Biz zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Birlik beraberlik içerisindeyiz. Devlet Bey'le bunları sabah akşam tartışıyoruz, konuşuyoruz. Arkadaşlar biz skor amaçlı bir araya gelmedik. Biz bu zor coğrafyada bu ülkenin bekası için bir araya geldik. Dolayısıyla birbirimizin hukukunu gözetmek, el birliğiyle hareket etmek zorundayız. Ben burada bulunan çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımıza, yöneticilerine, ülkücü kardeşlerime, dostlarına da hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim ben Allah hepinizden razı olsun. Ben öncelikle sözü Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımıza ve AK Parti İl Başkanımıza vereceğiz, vereceğim. Onlar da kısa kısa düşüncelerini ifade etsinler. Daha sonra inşallah derdimizi, heyecanımızı, seçime seksen üç kala bu süreçte yapmamız gerekenlerle alakalı konuları sizlerle bir kez daha paylaşacağız. Ve ondan sonra sessizce dağılacağız. Aklınızın bir kıyısında bulunsun. Yarın sabah, sabah namazında Ulu Cami'de buluşuyoruz. Müsait olan arzu eden arkadaşlarımıza Ulu Cami'ye bekliyoruz. Ve ben mikrofonu Milliyetçi Hareket Partisi Başkanımıza Muhammed Bey'e veriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Milletvekilleri, il başkanı ve inşallah tekrar hep birlikte Bursa'nın milli iradesiyle beraber seçeceğimiz ve hayırlara vesile olacağına inandığımız Alinur Başkanı ve çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bugün bu kutlu günde burayı şereflendirdiniz. Öncelikle en hasbi, en kalbi duygularımla hoş geldiniz diyorum. Konuşmayı kısa keseceğim ben. Milliyetçi ülkücü hareket olarak bütün Bursa teşkilatlarıyla canla, başla, en hasbi duygularla Cumhur İttifakı'nı on yedide on yedi, bir de Büyükşehir on sekiz.
Yapmaya var mıyız? Bin yıllık Anadolu coğrafyasında varlığımızı binlerce yıl daha devam ettirmeye var mıyız? Diyorum ki zafer ülkü kaynağının bir çeşmesidir. Zafer birçok gönüllerin birleşmesidir. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere, gönülleri birleşenler, selam sizlere. O zaman, o zaman biz de diyoruz ki mazluma karşı Rabia gibi, zalime karşı Bozkurt gibi. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Kıymetli kardeşlerim, şimdi de çok kıymetli AK Parti İl Başkanımız Davut Bey'e mikrofonu takdim ediyorum.
Sayın Hanımım, çok kıymetli milletvekillerim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, Cumhur İttifakımızın değerli mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Ak Belediyeciliğin ak yüzü olan bir Bursa'yız. Allah'a çok şükür. Biz bin dokuz yüz doksan dört senesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu ve söylemiş olduğu bir ifade vardı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Ve Allah'ın izniyle tam otuz yıldan beri biz Türkiye'yi ak belediyeciliğine bir araya getirdik. Gönüllere dokunduk, gönüllerle beraber olduk, gönüllerle seferber olduk. Ve çok şükür milletimizin gönüllerine girmeye namzet olduk. İnşallah bundan sonraki sürede de biz bugün Cumhurbaşkanımızın söylediği ilkeler doğrultusunda milletimizin gönlüne girmek için kapı kapı dolaşarak hizmetlerimizi anlatacağız. Allah'a çok şükür alnımıza, gönlümüz rahat, çünkü hizmetten başka hiçbir şey yapmadık. Ve Allah'ın izniyle de bundan sonra hizmet etmek için yola devam olacağız. Biz sadece belediyecilik olarak görmüyoruz. Yapmış olan hizmetleri, milletimizden gelenleri yine milletimize Kurmak için uğraşıyoruz ve onun için seferber oluyoruz. Bundan sonraki süreçte de sadece bir belediyecilik hizmeti değil, bir vatana, millete hizmet aşkıyla Allah'ın izniyle çalışmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde de Sayın Alinur Aktaş Başkanımızın dediği gibi hizmetlere devam edeceğiz. dört yüz seksen dörtten fazla proje iddia etmiştik ve bunların yüzde seksen beşinden fazlasını yerine getirdik. Allah'ın izniyle bundan sonra bunun daha fazlasını yerine getirmek için hep beraber çalışacağız. Hep beraber çalışmaya var mıyız arkadaşlar? Durmak yok! Durmak yok! Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnşallah hep beraber gönül gönüle çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi yerel seçim süreci başladı. Eskiden Millet İttifakı'ydılar. on dört yirmi sekiz Mayıs'ta boyaları döküldü. Artık bir araya gelemiyorlar. Birbirlerine laflar söylüyorlar. Bizim onlarla işimiz yok. Bizim bu vatanın birliği ve beraberliğiyle, rengini şehitlerin kanından alan ay yıldızlı bayrağımıza sahip çıkmayla, bu zor coğrafyada bekamızı sağlamak için canımızı dişimize takmak gibi bir derdimiz var. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket'in bilge lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli bir araya geldiler ve günlerce istişareler yaptılar. Parti üst kurullarımız istişareler yaptı ve bugün hepinizin bildiği gibi bazı illerimizin, büyük şehirlerimizin belediye başkan adayları açıklandı. Nasip olursa on beş Ocak tarihinde illerimizin tamamı bitecek ve nasip olursa da ay sonuna kadar bütün ilçelerin AK Parti'den, Milliyetçi Hareket Partisi'nden veya ittifakla hareket edilen yerlerden tamamı açıklanmış olacak. Kıymetli kardeşlerim, Türkiye'de hepimizin bildiği gibi bin üç yüz doksan iki tane belediye var. Ve biliyoruz ki bizim yaşadığımız şehir bu en önemli belediyelerden bir tanesi. Türkiye'nin dördüncü büyük şehri. Her bir ilçemizin ayrı bir kıymeti var, değeri var. Az önce her iki il başkanımız da ifade ettiler. Gerçekten zor dönemlerden geçiyoruz. Dolayısıyla bu dönemde birlik ve beraberlik çok önemli, çok kıymetli. Dolayısıyla da yapılan istişarelerle şahsımla alakalı belediye başkan adaylığına karar verildi. Cumhur İttifakı'nın adayı olarak. Bir kere Bana bu emaneti teslim eden Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a ve tabii ki oğullarıyla bu sürece destek veren Sayın Doktor Devlet Bahçeli'ye yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, ben ilçemle beraber yirmi yıldır belediye başkanlığı yapan bir kardeşinizim. Bugün konuştuğum birkaç büyüğüme de dün akşam beni telefonla sekiz sekiz buçuk gibi arayıp bilgilendiren Cumhurbaşkanı'na da ifade ettim. Bu bir emanettir. Allah biliyor ki bakmayın o Kuski'deki olaylarla alakalı şimdi birkaç gün içerisinde basın açıklaması yapacağım. İlk gününden itibaren mali polisini de hepsini devreye koydum. Maşallah rakamı atıp atıp kendilerine göre büyütenler ve buradan genel müdürüme, bana ve tabii ki partime de laf söylemeye çalışanlara buradan bir şeyi ifade etmek istiyorum. Bu millet bizi de biliyor, sizi de biliyor. Allah'a hamdolsun. Tüyü bitmemiş yetimin hakkına asla ve asla tenezzül etmedik. Bundan sonra da tenezzül etmeyiz. Kıymetli kardeşlerim, tenezzül edenler de olursa, bak huzurunuzda söylüyorum, babamın oğlu olsun, kendi evladım olsun, vallahi tanımam, billahi tanımam. Dolayısıyla yapılanlar kanun nezdinde bir bir takip edilecek. Gerekli detayları size çok yakında birkaç gün içerisinde açıklayacağım. Velhasıl bu bir emanettir. Omuzumuzdaki bir yüktür. Ama ne olursunuz, şunu bilin ki bu emanet sadece bu kardeşimize değil, bu emanet il başkanlarımıza, milletvekillerimize, parti büyüklerimize, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, vatan, devlet, bayrak, millet diyen, denen diyen sizlere emanet edilmiştir bu emanet. Dolayısıyla emanete el birliğiyle hep beraber sahip çıkacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, eminim ki başka yakıştırdığınız arkadaşlar olabilir. Nihayetinde bir tane Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı adayı olacaktır. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız sahnede de söyledi, özel toplantıda da söyledi. An itibariyle belediye başkanı adaylarımız belli, el birliğiyle çalışacağız dedi. Ben biliyorum ki her bir kardeşimin gerek AK Parti'den, gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden, gerek başkan, gerek yönetici, gerek milletvekili düzeyinde sağ olsun bugün benim Milliyetçi Hareket Partili çok kıymetli başkanlarım, milletvekillerimiz aradılar. Sağ olsun il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, organizasyonu geldiler. Hakeza çok kıymetli il başkanlarımıza, milletvekillerimize, kıymetli bakanım da oradaydılar. Hep beraber. Bundan sonra da beraber olacağız. Dolayısıyla Değerli kardeşlerim, aday olarak ben kardeşiniz olarak inşallah otuz bir Mart gününe kadar seksen üç gün boyunca en minimum uykuyla, en az dinlenmeyle sizlerle beraber inşallah Cumhur İttifakı bayrağını tekrar Bursa'nın göklerine hep birlikte çekeceğiz inşallah. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Ortak yıllar yeni projelerimizle çok güzel projeler hazırladık. Bu beş yıl inşallah kentsel dönüşüm yılı olacak. Son bir buçuk iki yılda çok iyi hız aldık diyebilirim dese gaza bastık. İnşallah Bursa'da paket olarak da açıklayacağız. Efsane kentsel dönüşümler yapacağız. Ulaşımla alakalı çok özel projelerimiz olacak. Güçlerimizi birleştireceğiz. Ay sonuna doğru inşallah ilçe belediye başkanlarımıza, adaylarımıza belli olduğunda her bir kardeşimizle birlikte gerek AK Parti'den gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden, tabii ki akabindeki meclis üyelerimizle birlikte Bursa'mızın her bir köyünü, her bir ilçe merkezini, şehir merkezini olmak üzere tarayacağız. Derdimizi, heyecanımızı anlatacağız. Ben sözlerimi çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Kıymetli bakanıma, milletvekillerime, il başkanlarıma, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Artık çalışma zamanı, artık gerçekten kenetlenme zamanı. Olası varsa kırgınlıklar, küskünlükler, dargınlıklar onları bir tarafa bırakıp el ele kol kola nasıl buraya gelirken hem Akgençlik kardeşlerimiz hem ülkücü kardeşlerimiz omuz omuza kol kola girdiyseler otuz bir Mart akşamına kadar tekrar aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz inşallah diyorum. Ben tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.